Arkadaşlar metan ve asetilen molekülleri üzerinden bazı özel isimlendirmeler yapılabiliyor. Metan CH4 bileşiğiydi. Bir karbon 4 tane hidrojen bağlı şekildeydi. Bu ise normalde etan bileşiğimiz. Yani 2 karbonlu bir alkan. Ancak karbonlardan birini referans alarak, tabi bu şekilde açıkta yazmamız lazım. Karbondan birini referans almak suretiyle bu karbon 4 tane bağlanma yapmış. Karbona bağlı olan grupların isimlerini söyleyerek de adlandırma yapabiliriz. Hidrojenler söylenmeyecek tabii ki. Karbona ne bağlı? Metil bağlı. O zaman metil bağlı metan şeklinde isimlendirme yapabiliyoruz. Yani metan formumuz bu. Hidrojen yerine bağlı olan grubu söyleyip metan diye bitiriyoruz. Buraya brom bağlı olsa brom metan. Klor bağlı olsa klor metan. Metil bağlı olursa metil metan. 4 tane brom bağlı olsa tetra 4 tane brom metan gibi isimlendirme yapabiliriz. Molekülümüzü adlandırma sistemimize göre nasıl adlandırırız? En uzun karbon zincirini seçiyorum. En uzun karbon zincirimiz şu şekilde. Numara veriyorum. Dalımız burada olduğuna göre buna küçük numara gelecek. Buradan başlarsam 2 karbon var. 1, 2, 3 ve 4. 3 numara gelir. Buradan başlarsam 2 gelir. Soldan gidiyorum. 2, 3 ve 4 karbon. 2 numaralı karbonda metil bağlı. Metan, etan, propan, bütan bileşiğidir. Alkan. 2 de metil bağlı, bütan. Bunun dışında metan üzerinden özel isimlendirmeyi şöyle yapabiliriz. Karbonu referans aldığım zaman bu karbon CH4 formu gibi düşünülür. Yani şu kısım. Bir hidrojen, hidrojen bizi ilgilendirmiyor. Radikalik yapılar bunlar. O zaman bunları sırayla söyleyip metan diye bitireceğim. Bunun ismi nedir? Etil. Bunlar nedir? Metil. Önce alfabetik sıraya göre etili söylüyorum. Etil, iki tane de metil, dimetil, metan. Yani metan olarak kabul ettiğin karbona bir etil bağlı, iki tane de metil bağlı demiş oluyoruz. Diğer örneğimiz, kural gereği en uzun karbon zincirini seçtik. Numara vereceğim. 1, 2, 3, 1, 2, 3. İkisinde de dallara aynı geliyor. 1, 2 numara ve 3 numara. 2 numarada 2 tane metil bağlı. 2, 2, dimetil, metan, etan, propan zincirimiz. Birinci isimlendirmeyi yaptım. Veya metan üzerinden yürümek suretiyle bir karbonu referans aldığım zaman bunu CH4 formu gibi düşünüyorum.
Hidrojenimiz hiç yok. Hep radikalik yapılar bağlanmış. 4 tane radikalik yapı. Bunları söyleyip metan diye bitireceğim. 4'ü de metil. Kaç tane var? Mono, di, tri, tetra. 4 tane var. Öyleyse tetra metil metan. 4 tane metil bağlı metan bileşiği şeklinde isimlendirebiliyorum. Yahut izoneo şeklinde isimlendirme öğrenmiştik. Bir zincirde 2 numaralı karbonda 2 tane metil bağlıysa neo diyebiliyorduk. Neo, tüm karbonları sayardık izoneo dediğimiz zaman 1, 2, 3, 4, 5 pentan demek. Neo pentan şeklinde isimlendirebiliriz. Bir diğer örneğimiz, adlandırma kurallarına göre adlandıralım. En uzun karbon zincirini arıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Yani şöyle gidersek en uzun karbon zincirini seçmiş oluruz. Bunu açık bir şekilde nasıl yazarım? Aslında öğrendik bunları ama bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Şöyle CH3, CH3, şurada C2H5'imiz var. Şu şekilde devam ediyor. Ve burada yine hidrojenler bağlı olacak, uçlarında yazmadım. Şöyle görüyorsunuz. En uzun zincirimiz açık bir şekilde görülmekte. Zincirimizi seçtik. Numara vereceğim. Dallar da belli. Dallara küçük numara gelmeli. Ya buradan başlayıp numaralandıracağım ya da buradan geleceğim. Buradan başlarsam 1, 2 numaralı karbonda dal geldi. 2, 3 numarada hem burada hem burada dal var. Dolayısıyla 2 tane dal var. 3 ve 3. 4, 5. Yukarıdan aşağı gelirsem 1, 2, 3 numaralı karbonda ve 3 numaralı karbonda dal var. Bir de 4 numaralı karbonda dal oldu. Bu istenen durum değil. Fazla çıktı sayı. Öyleyse soldan sağa doğru numaralandırmak daha doğruymuş. 5'e kadar numara verdim. Dalları söylüyorum. Dallarımız 3'ü de metil, 2'de, 3'te ve yine 3'te kaç tane metil bağlı? 3 tane. Trimetil bağlı 5 karbonlu alkan pentan şeklinde isimlendiriyorum. Aynı molekülü bir de metan üzerinden isimlendirelim. Bir karbonu referans alıyorum. Şuradaki karbonu referans aldığımda şöyle 4 tane ayrı yapıyla bağlanmış oldu. Formumuz bu. Bir CH3 var, bir CH3 var, bir C2H5 var. Bakın burada değişik bir şey var. Bunu nasıl ifade edeceğim? 3 karbonlu alkil. Metan, etan, propan, propil mi diyeceğim acaba? Propil, 3 karbonlu alkilimiz, etil ve bunlar da metiller.
Sadece propil derseniz olmaz. Sadece propil dediğiniz zaman N-propil anlaşılır. Yani şu yapı. CH2 bir bağ boşta, alkandan bir hidrojen eksik radikalik yapı. Metan, etan, propan, propil. Hidrojen eksik. N-propil veya propil. Sadece propil derseniz şuradan bağlantılı kısım bu molekülmüş gibi düşünülür. Ama görüyorsunuz burada bir dallı yapı var. Bunun ismi nedir? İzopropildir. Az önce bahsetmiştim size. İzopropilden çok fazla karşımıza gelecek. Şu yapı. İkinci karbonda bir metil bağlı radikalik form. İzo, metan, etan, propil. Veya bağlantı yapan radikalik karbon iki tane karbonla komşu olduğu için sekonder propil de diyebilirsiniz. Sekonder propil. Bu şekilde molekülün içerisinde gizlenmiş olarak bulunur bunlar. İzopropil. Bunlar hep söylenebilir. Öyleyse metana bağlı neler? İzopropil, etil, dimetil, metan şeklinde isimlendirme yapıyoruz. Asetilen üzerinden isimlendirmelerimiz neler? Asetilen bileşiğimiz buydu. Yani alkinlerin ilk üyesi. İki karbonlu, tek karbonlu alkinimiz zaten yoktu. Bir başka deyişle etin. Ama etin yerine hep asetilenle karşılaşacağımızı belirtmiştim. Şöyle bir molekülümüz var. Bu molekülü öğrendiğimiz kadarıyla isimlendiriyorum. En uzun zincir bu. Dal yok. 1, 2, 3, 4. Üçlü bağ küçük numara gelmeli. Buradan yazarsam 1, 2, 3, 4. Yine 2 geliyor. İki türlü üçlü bağ 2 numara gelmiş. Öyleyse fark etmez. Ne diyoruz? Metan, etan, propan, bütan, bütin dememiz lazım. Bütin, sadece bütin derseniz olmaz. Neden sadece bütin derseniz olmaz? O zaman bu molekülün ismi ne? Bu molekül de bütin. Metan, etan, propan, bütan, bütin. Ama ikisi birbirinden farklı. Üçlü bağ burada 1 numarada. Küçük numara getirmemiz lazım. Buradan sayarsam 3'e geliyor. Buradan sayarsam 1'e gelir. İkisine de bütin dersen yani iki farklı moleküle aynı ismi vermiş olursun. Bu mümkün değil. O nedenle doğru isimlendirme üçlü bağın bulunduğu karbonu söyleyerek olur. Bu 2 bütin, bu ise 1 bütindir. Şimdi gelelim tekrardan 2 bütin bileşiğimize. 2 bütin demek yerine asetilen formu aynı metanda olduğu gibi bakın şu kısma odaklanıyorsunuz.
Şuraya referans alıyorum. Asetilene neler bağlı? 2 tane metil bağlı. Dimetil bağlı asetilen şeklinde özel olarak isimlendirme yapabilirsiniz. Diğer örneklerimiz yine en uzun zinciri seçtim. Numara veriyorum. 1, 2, 3 numara geliyor üçlü bağ. Buradan 2 numara gelir. O zaman sağdan itibaren numara vereceğim. Metan, etan, propan, bütan, pentan, alkin olduğu için pentin. Pentin diyorum. Kaç pentin? Üçlü bağ 2 numaralı karbonda olduğu için 2 pentin şeklinde ifade ediyorum. Üçlü bağın konumunda belirtmiş oldum. Ancak asetilen üzerinden yapacağımız özel isimlendirmede şu şekilde isimlendirebilirim. Şu kısmı referans alıyorum. Asetilen yapısı ve buna doğrudan bağlı grupların ismini söylüyorum. Burada ne var? Etil var. Burada ne var? Metil var. CH3 ve C2H5. Öyleyse alfabetik sıraya da dikkat ederek etil ve metil bağlı asetilen şeklinde ifade etmiş oluyoruz. Diğer molekülümüz en uzun karbon zincirini seçelim. Şöyle de şöyle de aynı sayıda zincire ulaşıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbon. Soldan sağa doğru mu numara verelim? Sağdan sola doğru mu? 1, 2, 3 numara gelir üçlü bağ. Buradan verirsem 1, 2, yine 3 numara geliyor. Fark etmiyor üçlü bağ açısından. O zaman dala göre hareket edelim. Sağdan verirsek numara 1, 2, 3, 4, 5 numaraya dal gelmiş olur. Soldan verirsek 1, 2 numaraya gelmiş olur. O nedenle soldan numara vermek doğrudur. 5 ve 6. İsimlendiriyorum. Dalı söyleyeceğiz. 2 numaralı karbonda metil bağlı. 2 metil, 6 karbon heksin. Ama üçlü bağ nerede? 3 numarada. 2 de metil bağlı. 3 heksin şeklinde isimlendiririm. Asetilen üzerinden özel isimlendirmeyi nasıl yaparız? Asetilen yapısı şuradan. Buraya referans aldım. Buna bağlı yapı ve yine diğer tarafta bir yapı daha var. Burası nedir? Etil. Burası ise metan, etan, propan, propil. Şurada görmüştük. Bakın yine karşımıza geldi. İzopropil veya sekonder propil. İzopropil. Öyleyse asetilen yapısını ne bağlı? İzopropil ve etil bağlı. İzopropil, etil bağlı, asetilen şeklinde isimlendirebilirim. Ve son örneğimiz burada ilginç bir isimlendirme olacak şimdi. Hem çiftli hem üçlü bağ mevcut. İki alternatifimiz var. Üçlü bağ küçük numara getirebilirim. İkili bağ küçük numara getirebilirim. İkili bağa öncelik veriyorum. Bir numarayı ikili bağ verdim. 2, 3, 4. Zincir belli, dal yok. O zaman şöyle diyeceğim. 3'te in var. Alkinin ini, yani in deyince üçlü bağ anlıyorduk. 1'de n var.
Metan, eten, propan, bütan şeklinde isim verebiliriz. Büten ya da bütin demiyorum bakın. Zaten in ve eni belirttim. Bir daha burada büten demeye gerek yok. Bütan. Şöyle de yapabilirsin. 3'te in var. Üçlü bağ var. 1 alken isimlendirmesi gibi düşünüyorsun. Büten. Bir büten yani alken ve çiftli bağ bir numarada anlamında bir büten olarak isimlendirme yapabiliriz. Asetilen referans alınarak nasıl isimlendiririm peki? Asetilen şurada. Bu tarafında hidrojen var. Önemsiz. Bu tarafta bir yapı var. Peki bunun ismi ne? CH2 çift bağ CH. Bunun vinil olduğunu öğrendik az önce. O nedenle vinil bağlı asetilen şeklinde isimlendirme yapabiliriz. Arkadaşlar şimdi az önce değinmiş olduğum molekülde hem ikili hem üçlü bağ olması durumunda nasıl karar veriyoruz? Buna bakalım. Nadir soru olarak karşımıza gelir bu ama bilmekte yarar var. Bir molekülde hem ikili hem de üçlü bağ varsa ve zincirin uç kısmına eşit uzaklıkta iseler, numaralandırma ikili bağın olduğu taraftan yapılır. Yani ikili bağa öncelik veriyorsunuz. Küçük numara getiriyorsunuz. Eğer ikili ve üçlü bağ uçları farklı uzaklıkta ise numaralandırma hangi bağ uca yakınsa oradan yapılır. Her ikisinde de zincir adlandırması alkene göre yapılmaktadır diyoruz. Az önceki vinil asetilen isimlendirmesini yapmış olduğumuz örnek bu. 3'te in var. 1, 2, 3, 4 demiştik. 3'te in var. 1 büten şeklinde isimlendirmişiz. Bunu buraya da yazabilirsiniz. Fark etmez. Az önceki örneğimizde 3 in 1 büten demiştik. 1 büten 3 in de denebilir. Alken gibi isimlendirme yapıyoruz. Dikkat edin. En uzun karbon zincirimizi belirleyelim. En uzun karbon zincirimiz şu şekilde. İkili ve üçlü bağlar var. Buradan sayarsam 1, 2, 3. Buradan sayarsam 1 geliyor üçlü bağa. İkili bağ 2, 3 gelmiş oluyor. Ne demiştik? Kuralımıza bakalım. Bir molekülde hem ikili hem de üçlü bağ varsa ve zincirin uç kısmına eşit uzaklıkta iseler. O buradaki durum. Yani 1, burada da 1'di. İkili bağın olduğu taraftan yapılır demişti. Yaptık zaten. İkinci durum buraya uyuyor. Eğer ikili ve üçlü bağ uçları farklı uzaklıkta ise, bu 3 numaralı, bu 1 numaralı. Numaralandırma hangi bağ uca yakınsa bu daha yakın. Oradan yapılır. O zaman buraya 1 verdim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tane de dalımız var. Öyleyse 4 numaralı karbonda klor bağlı.
Bir de in var. Üçlü bağ var. Alken gibi adlandırma yapacaktık. 1, 2, 3 numarada çiftli bağ olduğu için çiftli bağın konumunu da söylüyorum ve alken gibi isimlendiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hekzendir. 3 hekzen şeklinde isimlendirmeyi yapmış oluyoruz. Çizgi bağ formülleriyle ilgili daha önceden çalışmıştık. Hem bir tekrar yapmış oluruz. Hızlı bir şekilde bakalım bunlara da. Şöyle bir molekül verilmiş bize. Çizginin sonunda herhangi bir atom yoksa orada karbon var demekti. Şuralara karbonları yerleştiriyorum. CH3, geri kalanlar hidrojen zaten. CH3, şu karbon, şurada bir karbonumuz var. Burada bir hidrojen var. 4 bağ tamamlayacağız. Ve bir CH3 bağlı. Devam ediyorum. Bu karbon, şu karbon. Bu karbona iki karbonlu bir radikal bağlı. Neydi bu? C2H5'ti. 2 tane karbon bulunduruyor. Devam ediyorum. Buradaki karbon şu karbon. Bir CH3 bağlı. CH2 ve yine CH3 ile bitirmiş olduk. Diğer molekülümüz burada bir karbon var. Burada da karbonlar var. CH3, CH3, CH3. Yani bir karbon, şu karbon, şu karbon. Bu karbona bir CH3 bağlı. Bir CH3 daha bağlı ve bir CH3 daha bağlı. Devam ediyor. Burada bir karbonumuz var. Burada iki tane hidrojen var zaten. CH2 ve ucunda brom bağlı. Burada bir yapı belirtildiğinde çizginin bitişinde karbon olmadığını, karbonun yerine o yapının yazıldığını söylemiştik. Bir daha karbon yazmıyoruz. Karbonumuz CH3. Bir sonraki karbon 1, 2, 3 bağ yapmış. Bir tane hidrojen olması gerekir. Çiftli bağ ve burada bir karbon var. Karbonumuz burada. Bu karbona brom bağlı. Hidrojen yok. Zaten 4'e tamamlamış durumda bağını. Devam ediyorum. Bu karbona geldim. Bu karbon şu karbondur. 1, 2, 3 bağ yapmış. Bir hidrojen olacak. CH. Yukarıya doğru gidiyorum. Şurada bir karbon var ve burada bir OH bağlı. Bu karbonda iki tane hidrojen olması gerekir. CH2 ve bağ OH'a ulaştım. Devam ediyorum buradaki karbondan bir tane CH3'ümüz var. Molekülümüz bu şekilde. Biraz da isimlendirme üzerinden gidelim. Şurada bir karbonumuz var. Burada bir karbon var. Burada bir karbon. Burada ve burada ve burada. Bunu daha açık bir şekilde yazalım. Şurada bir CH3. Şu karbona geldim. Altlı üstü iki tane CH3 yazdım.
Devam ediyorum. Burada bir CH2 var. Ve CH3 ile bitirdim. Molekülümüz bu. En uzun karbon zincirini seç. Numara ver. 1, 2, 3 mü? 1, 2, 3 mü? Buradan gel. Dalları küçük numara gelsin. 1, 2, 3, 4. Hangi dallar var? Metil. 2'de ve 2'de. 2, 2, 2 tane metil, dimetil, metan, eten, propan, bütandır zincirimiz. Diğer molekülümüz burada bir CH3 var. Burada bir karbon var. Burada bir karbon. Burada da bir karbon var. Şurada karbon, burada karbon ve yine burada da karbonumuz mevcut. Şimdi açık bir şekilde yazmadan bunun üzerinden doğrudan yapalım. Bu şekilde daha uzun bir karbon zinciri yazabiliyoruz. Kaç karbonlu oldu zincirimiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunlar dal durumuna düştü. Numarayı nereden vereceğiz? Hem ikili bağ var hem OH var. Örnek hiç gelmemişti bununla ilgili. Alken ve alkinde hatırlayın. OH hepsinden üstündü. Dolayısıyla burada ikili bağ varmış, burada dal varmış. Beni hiç ilgilendirmiyor. OH varsa üstünlük bunda. OH'a küçük numara vereceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan 2 geliyor. Soldan başlamak daha mantıklı. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 numara. 2 numarada oksi var veya hidroksi şeklinde de ifade edebiliyorduk. 2 oksi veya 2 hidroksi. Diğer dalımız metil. 4 numarada metil bağlı. 4 metil. Ve alkendir bu. Çiftli bağ olduğu için zincirde. Alken gibi bitireceğiz. Heksen ama ikili bağın bulunduğu karbonu da ifade etmeliyim. 3 numarada 3 heksen şeklinde bitirmiş oluyorum. Yine karbonlarımızı yazalım. Şu şekilde. Karbon zincirini belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani şöyle zaten yeterince uzun bir zincir olmuş oluyor. Bunlar dal oldu. Tek karbonlu CH3. CH3 2 karbonlu yapı ne? C2H5. Bu da C2H5. Öyleyse numarayı nereden vereceğim? Numarayı dallara değil, burada alken olduğu için çiftli bağları küçük numara getirecek şekilde vereceğim. Buradan başlarsam 1, 2, 3'te çiftli bağ, 4 ve 5'te çiftli bağ var. 3 ve 5. Birden fazla çiftli bağ bulunan yapılarda iki çiftli bağın numarasına bakmam lazım. 1, 2, 3'te çiftli bağ var. 4 ve 5'te çiftli bağımız var. Soldan vurursak numarayı 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
1'de çiftli bağ var. 2 ve 3'te çiftli bağ var. 1, 3. Bu olmadı. Bu daha uygun. Dolayısıyla soldan itibaren numara vermeliyim. Dallarımız nelerdi? Burada bir metil, burada bir metil, burada bir etil. Alfabetik sıra etil önce söylenecek. 1, 2, 3, 4 numaralı karbonda etil bağlı. 4 etil. 2 numaralı ve 3 numaralı karbonda da metiller var. 2, 3 dimetil. 2 tane metil bağlı. Son kısma dikkat. 6 karbonlu bu hegzen. Ama sadece hegzen diyemezsin. İkili bağ 2 tane olduğu için ikisini de belirtmelisin. 1'de ve 3 numaralı karbonda çiftli bağ var. 1, 3 hegza dien demelisin. 1, 3 hegzen dersen de yine olmaz. Nasıl ki burada bağlı dalın kaç tane olduğunu söylüyoruz. Zincir içerisinde yer alan çiftli bağlarında kaç tane olduğunu belirtmek zorundasın. O nedenle dien şeklinde bitirmiş oluyoruz. Son kısmını şu şekilde yaparsanız da yanlış olmaz. 1'de ve 3'te çiftli bağ var. Di hegzen şeklinde de ifade edebilirsiniz. Ama di mutlaka kullanıyoruz. 1'de ve 3'te 2 tane n olduğunu söylemek zorundasın. 1,3 hegzadien veya 1,3 dihegzen. Şöyle de bitirebilirsiniz. 1,3 dien hegzan da diyebilirsiniz aslında. Bu daha nadir kullanılır. 1,3 dien. 1'de 3'te 2 tane n var. Hegzan. Burada bir daha hegzen demeye gerek yok. Çünkü n'leri ifade ettiğin için 6 karbonu ifade edecek ismi kullanıyorsun. Özel bir isimlendirme. Bisiklodekan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 karbon olduğu için, halkalı yapı olduğu için siklo ve bir iki tane halka birbirine yapışık anlamında. İki tane halka birbirine bağlıysa en uzun zinciri seçme mantığıyla hareket edeceğiz. Bu 3 karbonlu bir halka, bu 4 karbonlu bir halka. Bunu referans alıp az karbonlu olanı dal durumuna düşürüyoruz. Bu siklo, metan etan, propan, bütan. Bu ise metan etan propan, siklopropan. Dal olduğu için alkandan bir hidrojen eksiltince ne oluyordu? Alkil grubu oluyordu. Siklopropil şeklinde ifade edeceksin. Zincirli dışında halkalılar da aynı şey geçerlidir. Bu siklopropil yapısı dal. Siklobütana siklopropil bağlı. Yani siklopropil, siklobütan şeklinde isimlendirebilirsiniz. Yine halkalı bir yapının dal olarak bulunduğu bir molekül. En uzun karbon zinciri 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde zincirimizi seçtik. Dallar ortada. İki tane metilimiz var burada. Ve burada da metan, etan, propan, siklopropan, bir hidrojen eksik, siklopropil dal yapımız mevcut. Siklopropil ve iki tane metil dalımız var.
En uzun karbon zincirimiz 5 karbonluydu. Numarayı buradan mı vereceğim? Buradan mı başlayacağım? Dallara bakalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Dallar 2, 3 ve 3'te yer alıyor. Buradan numara verirsem 1, 2, 3'te, 3'te bir tane daha dal ve 4'te bir dal oldu. O nedenle bu toplam olarak fazla çıktığı için elenir. Buradan numara verdiğimiz zaman daha mantıklı. 2 numarada siklopropil bağlı, 3 numarada ve yine 3 numarada 2 tane metil bağlı alkan bileşiği düz zincirli pentan şeklinde bitirmiş oluyoruz. Ve son isimlendirmemiz siklopentan yapımız var. Bunlar dal durumuna düştü. Halkada bulunan karbonları numaralandıracağım. Herhangi bir ikili ya da üçlü bağ olmadığına göre dalları dikkate alarak numaralandırma yapmalıyım. 1, 2, 3, 4, 5. 1 ve 3 geldi. Buradan yazarsanız 1, 2, 3, 4. 1 ve 4 gelir. Bu şekilde numara vermek daha makul. 1, 2, 3 de verebilirim. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde de verebilirim. E önce geldiği için E'ye daha küçük numara getirdim. 1 numaralı karbonda etil bağlı, 3 numaralı karbonda klor bağlı, siklopentan şeklinde isimlendirmemizi yaparız. Ve artık buraya kadar görmüş olduğumuz kısımlarla alakalı alıştırmalara geçebiliriz. İsimlendirme üzerine yoğunlaşıyorum alıştırmalarda. Alıştırmalar bittiğinde de izomeri kavramı üzerinden hidrokarbonlara devam edeceğiz.